Ha tabi tabi var var. Var var, arkadan getiriyorlar.
Burada inerken ön frenden mi iniyor?
Hem ön hem arka.
İkisini aynı anda kombine.
Murat daha iyi anlar herhalde, yarış motorundan geçiyorsun ya. İkisine bir basacaksın.
Şöyle abi. Bu yol motoru gibi değil. Yol motorunda ön fren %70, arka %30 biliyorsun.
Aynen.
Bunda tam tersi. Önü böyle güzel eziyorsun. Yani %60'la falan önüne şey yapıyorsun. Arkada istersen komple kilit olsun. Kaya kaya inebilirsin. Sıkıntı yok.
Önü kilitlemiyorsun ama.
Yani önü kilitlemiyorsun, arkayı kilitliyorsun.
Anladım. Bunda da tam tersi.
Önü yavaşlatmak için kullanıyor. Arka sürekli kayıyor ya.
Anladım.
Hani yol motorunun arkayı kilitlediğin zaman motor kayıyor düşüyor ya. Bunlarda öyle bir şey yok.
Bunda öyle bir şey yok.
Arka freni kilitle, yapıştır, devam et. Usta.
Süleyman işi daya bindirdi kardeşim. Motor sırtına alır çıkar, boşuna uğraşmıyor ha.
Aslanım civanım benim. Aferin Sülo. Bravo sana be. Oğlum Yiğitan, sen neye vuruyorsun oraya? Aslanım. Uzun uzun bacak ister orası yani hani evet. Orası uzun bacak ister. Ya da motorun üzerinde akrobatik bir teknik ister. Nurullah, ikisinden biri yani.
Gerçekten öyle.